Dikkatli olun.
Anne. Abla, sen yengemin yanında kal. Her şey yolunda mı, iyi mi bir bak. Rudra.
Ev.
Siz hala burada mısınız?
Evet, sakıncası mı var?
Hayır, ben sadece...
Elimdeki işi bitirip çıkacağım, merak etme.
Tamam. Şey, amirim, Layla...
Ne olmuş ona?
Size sormak istedim amirim. Sorgusunu belki bizzat yapmak istersiniz. Hanımı o getirmişti.
Sana şimdiye kadar anlatmış olmalıydı. O kadınla benim ilişkimizi.
Biliyorum ama... Belki de siz ona Tecavat'ı da sormak istersiniz diye düşünmüştüm efendim.
Ben kör bir adam değilim. Niyetini açıkça görebiliyorum. Bu kez o kadının yardımıyla hayatıma yeniden sızmanın yolunu arıyorsun, öyle değil mi? Aklından bile geçirmem.
Neden buradasın? Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Beni önemsiyor olsan telefonu açardın. Binbaşı aklımı oynatacak gibi hissediyorum. Her şey gözümün önünde paramparça oluyor. Hem amcanla baban da bana hiçbir şey söylemiyorlar nedense. Ona gelince sürekli ağlamaya başladı.
Neden anlatıyorsun bunları? İstediği kadar ağlayabilir. Zerre umurumda değil.
Binbaşı lütfen böyle söyleme.
Sana daha önce de söylemiştim Paro. O kadından bize sadece dert ve sıkıntı gelir. Hayatımızı mahvedecek. Ve sen onu alıp kendi elinle eve getirdin. Katlanacaksın.
Tamam, katlanırım. Sen sadece yanımda ol. Binbaşı söyler misin lütfen? Ben bütün bu aileyi bir arada tutmak için ne yapayım? Herkes nasıl mutlu olur?
Aile ve mutluluk konusunu bana mı soruyorsun?
Peki tamam, söyleme. Bana sinirlenme yeter. Biliyor musun ben her zaman sevgi her şeye yeter diye düşünürdüm. Her acıyı iyi eder. Her sorunu çözer. Karanlığı aydınlatır. Sevgi çok güçlüdür diye düşünürdüm. Benim sevgim yeterli olmuyor mu? Bütün bu sorunları çözmeye yetmiyor mu?
Benim için yeterli Paro. Ben hala yaşıyorsam sadece senin sevgin sayesinde. Sevgine çok şey borçluyum.
Thare sang lage sab satrangi.
Küçük düşürdüğün için, en çok da hayatından bir hiçmişim gibi çabucak silip attığın için.
Ben artık bu evde yaşayamam.
Ben neden hala buradayım? Ne işim var burada?
İstediğin buysa tamam. Ranavat Malikanesi'ne hoş geldin. Burada istediğin kadar kal. Canın isteyince de çekip gidebilirsin. Sakın kimseden çekinme.
Bunca sıkıntıdan sonra oğlum hayata yeniden başladı. Mutlu. Ben onun mutluluğuna neden engel olayım ki?
Yalvarırım bağışla Parvati. Bundan on beş yıl önce herkese büyük acılar yaşattım. Benim yüzümden bu aile çok zor zamanlar geçirdi. Ama yeni bir sayfa açmışlar. Şimdi görüyorum ki onlar her şeye rağmen bir arada ve mutlu. Şu an buradayım. Hayır. Bu aileye daha fazla zarar veremem. Bu kadar da taş kalpli olamam. O yüzden yalvarırım affet beni. Senin oğluma gerçekten iyi bakacağını biliyorum. Tabii söylememe gerek yok. Onu ne kadar sevdiğinin de farkındayım. Oğlum için öyle seviniyorum ki. Sana hediye edebileceğim özel bir şeyim yok. O yüzden de sadece iyi dileklerimi iletebiliyorum. Bir de bu mektubu. Lütfen bağışla beni Parvati.
Anne.
Heli mhari sun le Ram, heli sun le Ram ji, heli mhari sun le Ram.
Anne. Anne. Anne.
on beş yıl önce birlikte kaçtığı adam da bir yabancıydı. Ne değişti peki? O zaman kolaydı da şimdi neden zor? Seni kimin için terk ettiğini biliyor musun? Param Singh Tejavat. Bu kadını eve kesinlikle kabul etmemelisin. Yoksa bir kez daha kalbini kıracak baba. Bir kez daha gece vakti çekip gidecek buradan.
Artık bu kadar aşağılanmayı kaldıramıyorum. Mala bu evde etrafımdayken boğulacak gibi oluyorum, nefes alamıyorum.
Rudra, sana daha fazla acı çektirmek istemiyorum oğlum. Sana da kardeşim. Bu adımı sizler için atıyorum.
<laughs> Sakalların nasıl da uzamış. Diken gibi batıyor mübarek.
Binbaşı sen... Sen ne yapıyorsun? E, yap, yapma, biri görecek.
Ne demiştin? Ne zaman yakınında olsam aklın duruyormuş, düşünemiyormuşsun. Bırak dursun aklın. Sadece beni dinle. Ne oldu? Gülmüyorsun artık. Neden? Ya sakallarım? Demek diken gibi batıyorlar. Hı?
Sen uyuyor numarası mı yapıyordun bana? O zaman herhalde uykunda annene seslendiğinin de farkındasındır. Sadece bir kez de değil. Tam üç kez. <laughs> Binbaşı dur. Binbaşı dur, bekle.
Bana sakın gidip onunla konuş deme.
Hayır. Aslında çok başka bir şey söyleyecektim. Çay ister misin?
E, dinle. Bak konuyu ben açmadım, kendin açtın. Bence gidip annenle konuşsan çok iyi olacak.
दिल की धड़कन सुनी।